Salam dostlar, bu gün sizlərə də bir də Brawl Stars-ın 7-ci bölümünü çəkəcəm dostlar. Kanalıma abunə olun. Bir də dostlar, bu video 2 like gələsə, bunun 8-ci bölümü çəkəcəm Brawl Stars-ın. Əgəlməsə e, biləcəyim ki, Brawl Stars-dan sıxılmışsınız görə çəkməkdən. Nəysə. İndi biz maçımızı seçək. E, hansı maçı oynayaq? Məncə bunu oynayaq. Seçim, ha bunu.

Birimiz gelip ortadaki kutular kapmalıydı. Ooo yok artık. Öldük. Yok artık. Yok artık. <laughs> bastılar Neyse <laughs> biz bir karan. Bunu seçeriz yoksa. Gel bunu seçeriz. Bir bu turdan bunu dostlar. Tez tez bunu vur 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 vur. Lan boşa da şey vakit itirdi ki. Böyle de iş olmaz be. Gel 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 Ah, bunu daldıq. Da İndi bir adam qaldı. Onu da alsaq maç bizimdir. Yəni qələbə bizimdir. Na bu harda diəkmi yükü məndən çoxdur üzətdə təxminən. Hardasın? O, harda öldü? <laughs> Qayva qazdan ölmüş adam. oldu. Nəsə bir maç daha oynayaq. Bir tur daha ataq dostlar. U. Ax oyunun xətaları var deyəsən qardaş. Tez bunu qıraxı məncə. Gücümüz olsun ona qarşı. Hadi gələr. onun utresi dolması daha yakıştı. deyil. Sərf Gel, gel, gel. var. İnşallah öldürə bilərik. Öldürdük. Yaşasın. Oo, öldür. Oh, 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 fısıldı böyle oldum fısıldı neyse bir tane de oynayıp bir bu son turdu dostlar Oh, I just hope Barrio mu? Ha Barrio mu diyorsun? Ha Barrio mu? Ne oldu? 8000. 8 8000 dolma olur çok fazla. Oo 8 8000 sizi. Tez tez kas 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 kas. Ama bizi sıçtıracak ya. Canımız dolsun öyle 8 bir de tavaya. öldük. Öldük dostlar. Neyse dostlar <laughs> bu videoya 2 like gelse ha. Gels gelse dem demek siz burası videosundan sıkılmamışsınız. Gelmese demek sıkılıbdır. Sıkılmışsınız. Sağ olun dostlar. Özür